Sporx. Dursun Özbek ile Okan Buruk arasındaki diyalog. Ne parası başkanım? Galatasaray'da Okan Buruk kararı. Galatasaray'da bir belirsizlik, hatta belki de yapılacak transferlerden daha fazla kafaları karıştıran en büyük belirsizlik daha ortadan kalktı. Bir dakikalık telefon görüşmesinde anlaştı. 11 Haziran'da başkanlığa seçilen Dursun Özbek daha fazla zaman kaybetmemek adına Sarı Kırmızılı Kulübün efsane isimlerinden Okan Buruk ile el sıkıştı. Özbek, Buruk ile bir dakikalık telefon görüşmesinde anlaştı. Hiçbir özel talepte bulunmadı. Görüşmede, benim için en doğru olan yerin Galatasaray olduğunu düşünüyorum. Ben kendimi Galatasaray kulübesinde görmek istiyorum. Galatasaray teknik direktörü olmayı hayal ediyorum, diyen genç teknik adam, hiçbir özel talepte bulunmadı. Boş mukaveleye imza atmaya hazır. Gelen tüm teklifleri geri çeviren ve Galatasaray'ı bekleyen Buruk, boş mukaveleye imza atmaya hazır olduğunu söyledi. Ve Özbek'ten beklediği haberi aldı ve çocukluk aşkı Galatasaray'ın hocası oldu. Kısa süre içinde açıklanacak. 2 yıllık sözleşme imzalaması beklenilen başarılı çalıştırıcının transferi kısa süre içinde açıklanacak. Ardından da Florya'da işbaşı yapacak. Başkana kendisini tercih ettikleri için teşekkür eden Buruk'un, çocukluk aşkım Galatasaray'da yeniden çalışmak için sabırsızlanıyorum, dediği ifade edildi. Ne parası başkanım? Başkan Dursun Özbek, Paris'te bulunan Buruk'la önceki gün telefonla görüştü. Kısa bir konuşmanın ardından Özbek, Buruk'a ne kadar ücret istediğini sordu. Buruk ise bu soruya şu karşılığı verdi, ne parası başkanım? Galatasaray'a hoca olma şerefi bana yeter. Bu onur asla parayla ölçülmez. Para önemli değil. Bunu konuşmak bana yakışmaz, karşılığını verdi. İmza için İstanbul'a çağırdı. Bu sözlerden çok etkilenen Dursun Özbek son kararını vererek Okan Buruk'u imza için İstanbul'a çağırdı. Üçüncü kez Galatasaray'da. Galatasaray altyapısından yetişen ve futbolculuğu döneminde Emre Belözoğlu ile birlikte Inter'e bedelsiz gitmesi büyük eleştiri alan Okan Buruk, daha sonra Beşiktaş'a transfer olmuştu. 25 Temmuz 2006 tarihinde ikinci kez sarı kırmızılı formayı sırtına geçiren Buruk, bugünden itibaren teknik adam olarak görev yapacak. Şampiyonluk yaşadı. Okan Buruk, Akhisarspor ile Ziraat Türkiye Kupası'nı aldı, Başakşehir'de ise büyük bir başarıya imza atarak Süper Lig şampiyonluğu yaşadı. Başka takımların teklifini reddedip sadece hayali olan Galatasaray'ı bekledi ve şimdi ise Galatasaray'da şampiyonluk hayalini gerçekleştirmek için takımın başına geçecek. Buruk'un çalıştırdığı takımlar: Başakşehir Ç, Rizespor, Akhisar, Göztepe, Sivasspor, Gaziantep, Elazığspor. Torrent gidiyor. Elmas döneminde 1.5 yıllık sözleşme imzalayan ancak beklentileri karşılayamayan Torrent dönemi de resmen kapanıyor. Sözleşmesi gereği bu sezon 1 milyon 225 bin euro kazanan İspanyol hoca, gelecek sezonda 1.5 milyon euro alacaktı. Sarı Kırmızılı kulüp eğer sözleşmeyi tek taraflı feshederse, 2022-23 sezonunun ücreti de ödenmek zorunda. Bu nedenle Torrent'e 1 milyon euro teklif edilerek, anlaşmaya çalışılacak. Sabah.
Anlık Galatasaray haberleri GS Haber ile telefonunuzda, Twitter ve Telegram'da. Günün haberleriyle podcast olarak Spotify ve Apple Podcast'lerde.